Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oynuyoruz. Ama sadece insanlardan bir şey çalacağız veya dur, sesini kısayım. Yok, six. Bak ya insanlardan bir şey çalacağız ya da ortadan gelen iyi şeyler alacağız. Yeni
Yeti Klaus.
Aha.
Yeti Klaus.
Arkadaşlar, konsantreyim. Hop. Böyle şartırırsam gelmesinler. Gelmesinler, bu benim. Çaldırmam.
Yeti
Oy oy oy. İnternet.
Yeti Klaus.
Ben aldım.
Yeti Klaus.
Ben alacağım. Ya arkadaşlar, ben almadım. Benim base'im açılmış ama hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar, benim en iyi şeyim Graipuss Medussi. Yani 10 milyon veriyor saniyede gökkuşağı. Bana bir tane brainrot falan vermek isteyen varsa yorumlara yazsın. Yorumlara yazsın. Adını da yazsın. Güzel brainrot.
Lucky Block.
Çünkü Yin Yang Los Mobilis'i mi scamlediler. Los Six Seven'ı da scamlediler. O yüzden hiçbir şeyim kalmadı. Lütfen bana biraz brainrot verirseniz çok sevinirim. O ne? Ben alacağım onu. Ben ne yapayım onu? Beleş. Hey. Şu ama alabiliyoruz.
La vacca prese presente.
Bak biraz presente. Arkadaşlar, reset çekeceğim. Yoruma yazın. Oy oy oy. En sevmediğim.
Rebirth atmama çok az kaldı. 4 trilyon. Şey. Ne? Ne diyorsun sen? Oğlum La Cucaracha diyor bu. Ben alacağım onu.
La cucaracha.
Girafa Celeste. Oğlum hayır.
La cucaracha.
Oğlum, bir saniye. 7 nokta. Hayır, çalırsam çok iyi. Çalır. Şaka mı? Çaldığım en iyi şey olacak şu an.
La cucaracha.
Çaldığım en iyi şey olacak. O birisileri alın. Ben alacağım bunu. Tartuga Martuga alın. Siz yeni başlayansınız. Hadi ben bunu çağırmaya çalışacağım. Hadi. Ne diyorsun? Geldik mi? <gasps> Şerefli. Şerefliye bak. Sana çaldırmam sana. Oğlum ya çalmıştım. Çaldı. Şerefli çaldı. Hayat sonunda. Alın bunu. Arkadaşlar. Ya çıktı ya. Adam hala onu çalıyor. Çağır dostum ya. Ne varsa soy. Ne varsa soy. Soy baba soy. <laughs> Nubi hayatın şokunu yaşadı. Bak. Onu ben alacaktım dostum. Arkadaşlar YouTube'da görüyorum. Böyle normal sunucuya Miateyer, Skleter'lı birileri falan giriyor.
Onu ya bak, bize gelene bak. Ballerina Pepperminta. Bu ne ya? Bu ne? YouTuber şansı mı aga? Ben de YouTuber'ım. YouTuber olduğumu kanıtlamam gerek. Ama kanıtlayamam. Abone olmuyorsunuz. Ünlü olmadığım için kanıtlayamam. Maalesef. Bunu çal çal. Arkadaşlar, o La Cucaracha hayatımda en iyi çaldığım şey olacaktı. Bu Trallalero yan hesabımlar için 6x gelecek. Çok iyi. 6x'e belki neler çıktı falan videosunu yaparım. Tamam hadi yapmayalım. Hadi yapmadım. Arkadaşım oldu, sevdi bana. Beleş arkadaş. Burada durarsam aslında duramam. Yap. Buradan hiçbir şey çıkmıyor ya. Hiç sevmedim bunu. Ne çok iyi. Bak. Bakın iki tane şundan verdi. Şundan iki tane verdi. Şu şu. Şurada festif verecek.
Gangster Footera.
Ayın 14. Öf öf öf. Gel ya. V ya. Ama şuradan strawberry gelse tek ben mi alabiliyorum?
Orangutini ananassini.
Evet. Bir tane strawberry elephant ya da meow. Meow gerisi birisi alıyor. Ama o aldığı gibi ben alıyorum. Onun parası bitiyor. Santa Fuse dolandırıcı arkadaşlar. Yani bunu çok sevmedim. Lucky Block, Los Lucky Block. 60, aha. Bakalım.
Yani güzel şeyler de geliyormuş. Yani normal sunuculara öyle YouTube'da paylaşıyorlar ya. Abi çalsana. 10 beleş çal.
Alessio.
Çal aga çal çal çal. Çaldırma. Çal ama çaldırma. Sonra yanındakine gideceğim. Black Go'ya alacağım. Alalım arkadaşlar. Alessio'muzu yukarıya taşıyoruz. Hadi yukarıya gelebilir misin? Alessio. En sevmediğim karakterlerden biri yo. Oh. 3 rebirth'im var ya. 3 ya diyorum 12. Ya verdiğiniz brainrotlar böyle çok iyi olabilir. Olmayabilir. Benim için takipçi brainrot olduğu için her yandan önemlidir. Yani benim için özeldir. Sizin verdiğiniz brainrotlar. Blade Ball'a falan bakmayı unutmayın ha. Alessio falan çağırdım. Arkadaşlar duyuyor musunuz şu an? Çağırdı.
Black Hole Goat.
Adam kesin hayatının şokunu yaşadı.
Perochello Lemonchello.
Ha, Yin Yang topu atmış. Bende de var kardeş. Tek sende yok ki. 2x mi? 2x geldi. Arkadaşlar. Squalana.
Squalanana.
Squalana. Arkadaşlar ola cucaracha. Ola cucaracha. Ola cucaracha içimde kaldı. Squalana. Hayır, la cucaracha çok içimde kaldı ya.
Trippi Troppi.
Oy, trip tropi sandım.
Blueberrini Octopusini.
Tropa tripa. Hepsini aşağı koyuyorum. Çalınmazsın diye. Bildim. Rebirth lazım ya. Bana para lazım. Para için de iyi rebirth lazım. İyi bir rebirth lazım.
Şeyim. Yani hiç kimse gelmiyor böyle iyi şeyler falan. Olsun falan. MF'ye sıkıntıydı. Bak şurada duruyorsun aga.
Black hole goat.
Tamam. Sanki çarabilecek.
Los Bombinitos.
Los Bombinitos.
Black hole goat.
Bak oğlum bana şunu
Los Bombinitos.
Los Bombinitos.
Black hole goat.
Tövbe tövbe tövbe.
Frigo. Trattoro dinosauro.
Ne?
Trattoro dinosauro.
Abi bunu aramıyorum. İnternet etti ya.
Trattoro dinosauro.
Nereye gitti şimdi?
Trattoro dinosauro. Trattoro dinosauro. Trattoro dinosauro.
Oğlum gidin.
Trattoro dinosauro. Dinosauro. Trattoro dinosauro. Trattoro dinosauro.
İşte bu. Yeah. 230K, oh yeah. Çok iyi. Artık her zaman
Boneca Ambalabu.
<laughs> Stealabrainrot çekeceğim ama
Rhino Tosterino.
şunların yeri değişti. Bak şu. Tamam. Yo. Bak şu.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Oğlum bak şunu. Arkadaşlar ha, aynen sürekli yerine koy. Şunu bak şöyle yapıyoruz. Sonra bırakıp bırakmak. Hadi adam füze koymuş. Ya çalmayacağım yine. Çalmaya değer mi arkadaşlar? Guerrero Digital adam. Oy ya. Hadi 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 hadi. Yes. Çalın siz, çalın çalın ben.
Pipi Potaro.
Orkalitos çalacağım. Ben Orkalitos çalmadım mı? Ya Allah aşkına.
Los Bombinitos.
Oh be. Bombinitos almak istiyorum ben. Ben Guerrero Digital işim yok. Ben sadece şunu almak istiyorum ya. Ah! Bu kadar. Oy oy oy, hayır orada.
Brr Patapim.
Brr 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 brr.
Lionel Cactuseli. Svinina Bombardino.
Adam oyundan çıktı. Vurmam adam. Adamı görüyorum ama vurmam ben. Arkadaşlar durun.
Chef Crabracadabra.
Ses güzel.
Frigo Camelo.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Traktör, dinozor falan ne ya bu ne? Allah aşkına. Canım yapıyorum. Ne şey bırak Goat. İkincisi. Yok. Guerrero Digital Black Goat. Aa, Guerrero çalmak ona. Ya.
Cavallo Virtuoso.
Perfect. Bunu çalarım ki ben. Rahat çalarım. Niye çalamayayım ki? Ben böyle. Ne çalarım? Oynar. Oğlum.
Treno Struzzo Turbo 3000. Talpa di ferro.
Oğlum git ya.
Treno Struzzo Turbo 3000.
Bakın. Bir şey var mı? Bir şey yok. Tamam, bu da boş şey. Benim hala okulum numaralı kaldı. GG. Ne alaka bilmiyorum. Oh, burada Los Batidos, Los Combinación, Eviledon, yok Tralalero, Burgero, Ociler, Mociler, neler neler var. O sırada bize verdikleri. Madem bu sıcak. Bu neden? Ben onu çalmam ki. Ben piçona istemiyorum. Dur. Araya da bakayım. Güzel. Piçona. Piçona gelsen.
Piccione macchina.
Burada bomboş değil mi? Nerede? Arkadaşlar face'im açık. Şu yeşile değdiğimde nerede? Öldü mü? İyi. Arkadaşlar 2x luck bitince video bitecek abi. Şunu da koyuyoruz şunun yanına. Bayağı bir açalım. Dur admin lucky block.
Lucky Block.
Abi üçüncüsünü de ben alayım lütfen. Abi takipçileri vereceğim. Çıkan takipçileri vermeyeceğim. Çıkardı. Ne oldu? Aa. Evet, adam açmıyor.
Kesin oyundan çıkacak.
Black Hole Goat.
Oyundan çıkacak çabuk sen. Çabuk sen. Tamam abi. Bak orada. 3 dakikamız kaldı. Kendisi turbo bana buraya bir tane.
Treno Struzzo Turbo 3000.
Kendisi turbo tüybet yemine. Lütfen. Lütfen abi yapma ya. Bak. Ben yamyam olduğum için her şeyi çalacağım.
Treno Struzzo Turbo 3000.
Oğlum bak. Ki benim karakterler gitti. Yes. Yes. 2 dakika daha var. Oğlum. Bak. Bak arkadaşlar. Şu beşini çalmadım. Öncesini de göstereyim. Şu altını çaldım. İki tane daha çalırsam çok iyi olur. Squarana şey. Yok ben buna bulaşmayacağım.
Squala nana.
Bak. Los Cucarachas'a yemek olmak istemiyorum. Oğlum Los Cucarachas vardı, sen ne diyorsun? Çağır bakalım. Tabii ki de bizim oyuncular yam yam gibi saldıracak. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün bunları çağırdık. Görüşürüz. Bay bay.